8. Ankara Erzurum günleri başladı. Oltu standındayız. Yanımızda Oltulu hem büyüklerimiz hem de Oltu'da tanınan, bilinen isimlerden Nurettin Bey yanımızda. Hem şöyle bir 8. Erzurum günlerini değerlendirelim. Hem Oltu'yu hem de Erzurum'u nasıl değerlendireceğiz? Neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle Türkiye genelinde Erzurum günlerini tertip eden arkadaşlarımızla birlikte Ankara'da da Erzurum günlerini tertip eden ESAV Vakfı'na, Vakıf Başkanı'na, yönetim kurulu üyelerine, hizmeti geçen bütün arkadaşlarımızın hepsine teşekkür ediyorum. Böyle bir günde dışarıdaki Erzurumları ve Erzurum'daki kamu kurum ve kuruluşlarıyla birlikte onları burada buluşturmalarının şu anda mutluluğunu yaşıyoruz.
Oltu'ya yönelik ne yapılacak bu standta? Hem Oltu'muzun güzellikleri, biliyorsunuz dünyanın en önemli taşlarından bir tanesi de Oltu'da çıkıyor. Taşın tanıtımı, Oltu cağ kebabı, yerel kültürel güzellikler, zenginlikler, mutfak, neler bekliyor bizi?
Şimdi tabii Oltu bu geçmiş 15 yıl içerisinde yerel yönetimler noktasında istenilen konuyu alamamış. Yani hizmetlerin hiçbir tanesini alamamış diyeceğim. Şu 2 sene içerisinde Oltu'nun bu dediğiniz kültürlerin yaşatılmasıyla ilgili bir organize sanayisi oluşturulması valilik bünyesinde, Vali Bey zaten başkanımız, kendilerine de burada teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanı'na, Erzurum Valisi'ne ve görevli olan arkadaşlarımıza. Şu anda daha geçen hafta gittim, gezdim. 8 tane fabrika bitim noktasında organize sanayide. Bir 10 tane de fabrikanın Dünya Bankası nezdinde hibe pozisyonunda, yaklaşık büyük bir kısmının hibe pozisyonunda çalışmaları var. Bu çalışmalardan dolayı Oltu'da önümüzdeki yıllar içerisinde istihdam noktasında herhangi bir sıkıntının olmayacağı kanaatindeyim. İşte Oltu taşıyla ilgili konular da orada fabrikasını da gördüm. Oltu taşının fabrikasını gördüm. Bitmiş ama daha henüz faaliyete geçmemişler. Elbette ki Oltu taşı fabrikası ve de orada Oltu Cağ Kebap tesisinin genel müdürüyle de konuştum. Daha önceden de Oltu Çev diye bir belediye başkanlığı birlikleri vardı. O birlik nezdinde 1 milyon hibe koyun projesi vardı Dünya Bankası üzerinden. Fakat o askıda kalmış geçmiş dönemdeki yönetimlerin yani başarısızlıkları demeyeceğim de ilgisizliklerinden dolayı olan bazı konulardan dolayı geri kalınmış bir pozisyon söz konusu. Ama önümüzdeki sene sonuna doğru en azından bir 850 bin kişiye istihdam sağlanacağı gibi patenti alınan Oltu Cağ Kebabı, Oltu Taşı, bunların daha güzel bir şekilde dünyaya tanıtımlarıyla birlikte fabrikalarında oluşmasıyla birlikte kendini tamamlamış olacak diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Konuyu işte 8. Erzurum günleri özelinde
Erzurum günleri. Tabii ben de bu yönetimde bulundum. Esnafın yönetiminde de olmuştur. Genç.
hem şeyi, bu çalışmaları hem bu organizasyonu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tamam. Şimdi Ankara'yı biz önce Erzurum Ankara'ya taşıdık. Değerli başkanımız Veysel Karahan Aksungurlu ve Büyükşehir Belediye Başkanımız ve diğer ilçe belediye başkanlarımızın Ankara'ya getirdiler Erzurumları. 8. Yılı 8. Erzurumlar gününü kutluyorlar burada. Yani ben İstanbul'dan geldim. Gerçekten çok büyük emekler ediyorlar.
Organizasyon güzel değil mi?
Çok güzel. Zaten bu sene burayı yeni açtılar. Daha önceden değişikti burası.
Millet Bahçesi'nde sadece şey vardı burada.
Atatürk Kültür Merkezi vardı. Böyle park gibi bir şeydi. Yani böyle ağaçlık bir yerdi. Sayın Cumhurbaşkanımızın sağ olsun böyle güzel bir yeri kazandırdı Ankaralılara. Burada daha güzel günler olacağına, diğer illerimizin daha iyi 8. yılını kutlayacağını. Ama biz şunu söylüyoruz. Erzurumları biz Erzurum'u Ankara'ya taşıdıkları için öncelikle biz başkan ve diğer başkanların hepsine teşekkür ediyoruz. Sanatçılarımıza, işte yazarlarımıza hepsine teşekkür ediyoruz. Size de ayrıca teşekkür ediyorum. Ama bunu bilin, çok güzel günler oluyor. Erzurum günleri burada çok kalabalık. Yarın burası çok kalabalık olacak.
Evet, daha yoğun olacak.
Çok yoğun.
Erzurumlar da zaten Ankara'da yoğun.
Tabii benim bildiğime göre 650 bin kişiye yakın Erzurum olduğunu ben biliyorum burada.
Yarım milyondan fazla.
Yarım milyona fazla burada Erzurum var. Yarın burada çok kalabalık olacak.
İnşallah.
Bütün yerler dolacağına inanıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Efendim 8. Erzurum, Ankara'da 8. Erzurum günleri icra ediliyor. Neler söylemek istersiniz? Hem bu organizasyona yönelik, hem Erzurum Oltu'ya yönelik, hem Erzurum'un kendisine yönelik ve Ankara ekseninde bu tür faaliyetleri, bu tür tanıtım etkinliklerini hem bir araya gelmemiz, Erzurumların bir araya gelmesi, vatandaşlarımızın bu eksende Erzurum'un güzelliklerini, Oltu çok önemli bir ilçesi, bu noktada Erzurum'un tanınması açısından nasıl buluyorsunuz?
Efendim şimdi biliyorsunuz ki Erzurum göç veren bir şehir.
İnşallah tersine çevireceğiz.
Göç veren bir şehir. Ama bir taraftan da göç alan bir şehir. Yani aslında artık yavaş yavaş geriye dönüş de başladı.
İnşallah.
İnşallah. Ama tabii göç verirken bir değer kaybeder gitmiş gibi, bir noksanlık olmuş gibi hissedilir ama aslında öyle değil. Aslında Erzurum'u nereye gitmişse gittiği yere de güç veren bir şehirdir. Yani bu batıda nerede? Bursa'da. Bursa'ya Erzurumlu gelmiş, oraya güç vermiştir. Her yönüyle. Hemen Kocaeli'ye gitmiştir, Ankara'ya gitmiştir, Antalya'ya gitmiştir.
Kocaeli, Ankara, Bursa.
Türkiye'nin İstanbul'a gitmiştir. Neresine gitmişse oraya güç vermiştir. Tabii güç verirken bir taraftan kültürünü de oraya taşımıştır. Bir taraftan da diğer değerlerini de tanıtma ihtiyacı doğmuştur. Ve o şehirle de bütünleşmiştir. Şimdi o şehirle, bulunduğu bölgedeki şehirle bütünleşince de bu sefer akla bir şey geliyor. Tanıtım günü meydana çıkıyor.
İhtiyaç zaruri oldu.
Zarur oluyor. Dolayısıyla bu zaruretten dolayı da genellikle Bursa, Ankara, İzmit, yani Kocaeli bu hususta öncülük yaparak tanıtım günleri düzenliyor. Bazen Antalya düzenliyor. Bazen İzmir düzenliyor. Tanıtım günleri, yani bulunduğu bölgede bir tanıtım günü düzenliyor. Buradaki amaç şu. Erzurum marka bir şehir.
Elbette.
Erzurum her yönüyle marka bir şehir. Yani sade Oltu'nun, siz şimdi Oltu dediğiniz zaman Oltu reyonunda olduğumuz için konuşmuyorum.
Oltu'yu ben <laughs> biraz da ben Oltuluyum.
Ama ben de Bursa Erzurum Dernekleri Federasyon Başkanıyım.
Hafif torpil de
Benim için tabii kucaklayıcı olmak gerekiyor. Ve Oltu'nun yeri, özelliği, güzelliği farklıdır.
şimdi ben Oltuluyum ya, biraz torpil geçtim, anladınız.
Anladım, Oltuluculuk başladı burada. Şimdi dolayısıyla reyonda, biz de bu reyondayız şu anda. Şimdi tabii ki marka bir şehrin marka ürünleri var. Marka şehrin tanıtılması.
Oltu biraz öne çıkıyor o açıdan.
Evet, tabii. Yani marka ürünlerin de tanıtılması var. Erzurum'un tanıtılması var. İlçelerin tanıtılması var. Turizm yönüne turizm değerlerinin tanıtılması var. Şimdi siz burada durarak bir şeyi Erzurumlu olarak tanıtamazsınız. Bazen ikisini buraya birbirine karıştırarak, taşıyarak bu insanlara tanıtma yapılması gerekiyor ki bu hususta da valiliğimiz, Erzurum Valiliğimiz, Büyükşehir Belediye Başkanlığımız bu hususta çok önem gösteriyor, teşvik ediyor. Hatta bazen ki mesela Bursa'da yaptığımız programlarda 20 tane ilçenin 19 tanesinin kaymakamlarıyla, belediye başkanıyla böyle katılım sağlanmıştır. Buradaki orada yaşayan insanlarımız da onur edilmiştir. Ayrıca Erzurum'un bütün değerleriyle tanıtımı da sağlanmıştır. Dolayısıyla ben Bu hususta çaba gösteren federasyon başkanlarımıza bulundukları bölgede ve de Erzurum valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Erzurum'dan koşarak gelen ilçe belediye başkanlarıma, işte kaymakamlarımıza ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum.
Hasreten bu eksende Erzurumlulara da bir teşekkürümüzü iletelim.
Tabii bunu yaparken buraya koşa koşa gelen Erzurumlu var. Eğer Erzurum buraya gelmezse, Erzurum buna katkı koymazsa o tanıtım günleri bir aya kısa kalır. Dolayısıyla Erzurum insanı da bekliyor yaşadığı bölgede. Ve Erzurum günü olsa da gitsem oraya, hasret gidersem her şeyin ötesinde yiyeceğiyle, lezzetleriyle, hemşerisiyle hasret gidersim düşüncesiyle koşarak geliyor. Ve bu hususta tüm Erzurumlu hemşerilerime de teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Çok önemli bir organizasyondur bunlar. Ağırlığı olan organizasyonlardır. Burada yükü taşıyan federasyon başkanları, yönetim kurulu üyeleri ve dernek başkanları vardır. Onlar da ayrı ayrı takdire şayan çalışmalar içerisinde bulunurlar. Ve ben diyorum ki bu hususta iki kişiyi bile bir araya getirenden Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Erzurum'u Erzurum yapan yiyeceklerden bir tanesi de Oltu Cağ Kebabı. Şimdi yanımızda Yusuf ustamızı alacağız. Hem de şöyle bize bir cağ kebabını anlatacak. Hoş geldiniz. Söz Milletin programına hoş geldiniz. 8. Erzurum günlerini icra ediyoruz Ankara'da. Erzurumlar bir araya toplandık. Artık birlik beraberliğin en güzel şekilde yaşanacağı günleri de idrak edeceğiz. Pandemiyi de atlattık. Şimdi Erzurum deyince Erzurum'da olmayanların dışında akla tek bir şey gelir. O da cağ kebabı.
Cağ kebabı.
Şimdi bu cağ kebabı nedir? Bize bir anlatın abi bunu.
Tabii ben de bir Erzurum Oltulu olarak Oltu'dan buraya kadar geldim. Erzurum'u Erzurum yapan bizim cağ kebabımız. Cağ kebabımız kuzu etinin tamamında yapılır. Kaburga etinde yapılır. Etimiz bir gün öncesinde terbiye edilir tabii ki. Bunda ne vardır? Özelliklerinde karabiber ve soğanımız vardır. Odun ateşinde pişer. Damak tadı bu şekilde.
Yusuf abi bir keselim abi. Sizi de bir görelim abi.
Tabii. Evet, şöyle ben bir damak tadını hemen sizlere şöyle bir tattırayım hemen. Umarım etimizi beğenirsiniz hemen.
Şöyle bu işi biz önde götürüyoruz ama hak edenler bence kameramanlar. Şöyle ben bir kameraman abime vermek istiyorum. Şöyle hafif Heh. Abi nasıl? Oldukça iyi olduğunu söylüyor.
Ben sizlere öncelikle teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bütün Erzurum hemşehrilerimizi, Ankara'da bulunan dostlarımızı Millet Bahçesi'ne bekliyoruz. Pazara kadar buradayız.
Millet Bahçesi de çok güzel.
Evet, Millet Bahçesi takdire şayan bir yerdir. Cennet Bahçesi, öyle söyleyelim.
Hakikaten güzel yapmışlar.
Aynen öyle. Bütün dostlarımızı buraya davet ediyoruz.
Şimdi Ankaralıları, Ankara'da olanları, Erzurumlu olmaları gerekmiyor. Herkesi bekliyoruz.
Aynen, tüm gönül dostlarını buraya bekliyoruz.
Burada Erzurum'a gelip de Erzurum'a gidemeyip ama Erzurum'u burada tatmak, yaşamak isteyenler de şöyle cağ kebabını da burada Yusuf Ustam'ın tezgahından.
Aynen, burada gelip en güzel şekilde, en güzel lezzetlere sahip olmak şartıyla burada gelip bu tadı buradan alabilirler.
Çok teşekkür ederiz. Bize vakit ayırdınız. Erzurum'u Erzurum yapan, Oltu'yu bu özelliğiyle öne çıkaran cağ kebabını da şöyle kısaca anlattınız bize.
Tabii cağ kebabından ziyade oltu taşımız, peynirimiz de meşhur.
Lavaşımız da meşhur.
Aynen, bütün dostlarımızı buraya sadece cağ kebabıyla değil, oltu taşıyla, peyniriyle buraya gelip bunları tatmalarını isterim.
Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Şehirlerin turizmini, tarihi güzelliklerini, doğal güzelliklerini, şehirdeki gelenek, görenekleri tanıtmak elbette ki şehirdeki belediye başkanlarının, valilerin, turizmle ilgilenenlerin en önemli görevler arasında yer alıyor. Tabii Erzurum'da doğmuş ama büyükşehirde yaşayan insanlarımız var. Oralarda gelenek göreneklerini devam ettirmek üzere dernekleştiler, vakıflaştılar. Daha sonra bu vakıflar, dernekler bir araya gelmek suretiyle konfederasyon kurdular. Bunda tabii zaman zaman yılda bir kez de olsa bulundukları şehirde şehirlerinin tanıtımına büyük bir önem veriyorlar. Biz de buna Büyükşehir Belediyesi olarak katkı sağlamayı hep arzu ediyoruz ve yardım da etmeye gayret ediyoruz. Bugün de Erzurum günleri 8.si Ankara'da kutlanıyor. Biz de Sayın Valimizle beraber vekillerimiz ve yine eşraftan insanlarla beraber, belediye başkanları, siyasilerimiz, halktan insanlarla beraber bu açılışa katılmış bulunuyoruz. Ben hayırlı olmasını temenni ediyorum. Elbette ki Erzurum bir kadim bir şehir. Çok güzellikleri var. Çok önemli örf adetleri var, değer yargıları var. Bunların Ankara'da yaşanması, Ankara'da yaşayan diğer yöre insanlarına aktarılması hizmetlerin en güzellerinden biri. Bu vesileyle Ankara'daki vakıf başkanlarımızı, dernek başkanlarımızı canı gönülden tebrik ediyorum ve kutluyorum. İnşallah elimizden gelen katkıyı da koyacağımızı ifade ediyorum.
Efendim Erzurum Doğu Anadolu'nun bir ilçesi.
Güzide bir şehrimiz. Yani Türkiye'mizin de en yıldız şehirlerinden bir tanesi. Uluslararası anlamda bizim oltu taşımız var, cağ kebabımız var, kadayıfımız var. Tarihi kültürel zenginliklerimiz üst boyutta. Erzurum'un zaten tarihi ülkemizin kuruluşunda göstermiş olduğu büyük ve özverili mücadele gibi pek çok Erzurum'un donesi var. Bunların tanıtımı açısından uluslararası anlamda da bir organizasyon icra edilir mi önümüzdeki günlerde, yıllarda? Buna yönelik çalışmalarınız var mı? Erzurum nasıl gidiyor efendim bu noktada?
Tabii bizler sadece buralarda bu etkinlikleri yapmıyoruz. Aynı zamanda şehrimizin uluslararası fuarlarda tanıtım günleri oluyor. Oralarda fuarlara katılıyoruz. Şehrimizin turizmini, tarihi güzelliklerini, doğal güzelliklerini, sahip olmuş olduğu imkanları, değer yargılarını oralarda sunmaya gayret ediyoruz. Onun için her yıl zaten şehrimizde de uluslararası yarışmalar yapıyor. Başta kış sporları olmak üzere. 2023'ün Şubat ayında okul federasyonlarımızın uluslararası bir yarışması olacak dünya çapında. 50 civarında ülke davet ediliyor. İnşallah bunlar hepsi tanıtıma dönük bir şehrin uluslararası yüzü olarak ifade edilebilir.
Efendim öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Nice güzel programlarda görüşmek temennisiyle diyelim. Şöyle bize bir Karayazı'mızı bir anlatır mısınız?
Karayazı ilçemiz Erzurum'un 20 ilçesinden biri. 26.720 nüfusumuz var. Bir özelliğimiz de var. Türkiye'de en yüksek rakıma sahip ikinci yerleşim yeri. 2300 rakıma kurulu yerleşim yerimiz var. Tarım ve hayvancılık noktasında çok iyi noktadayız. Yaygın mera alanlarımız var. Yine bizim ilçeye dönük projelerimizle beraber inşallah Karayazı ilçemizi daha iyi noktalara taşıyacağız. Bu anlamda ESAV Vakfımızın Ankara'da Erzurum Tanıtım Günleri kapsamında bizlere davetleri oldu. Biz de bunu memnuniyetle karşılayarak Erzurum'u Ankara'ya taşımış olduk. Karayazı ilçemize özgü 2400 rakımda yetişen şifalı bitkilerimiz var. Yine Karayazı balımız var. Tarım ve hayvancılık ürünü noktasında peynirimiz ve süt ürünlerimizin diğer çeşitleri var. Yine deseni ve yaygın bir şekilde de kullanımı olan Karayazı ilçemize özgü olan halılarımız var. Onlarla beraber inşallah bu Erzurum Tanıtım Günlerinde yerimizi aldık. Bütün amacımız hem Karayazı Kaymakamlığı olarak hem de Karayazı Belediyesi olarak Karayazı'da yaşayan vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin hayat standartlarını bir adım daha öteye taşıyabilmek noktasında çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Kışı en uzun ve en yoğun geçiren Erzurum ilçelerinden bir tanesi Karayazı. Kışa yönelik böyle bir güzel aktivite, faaliyet, turistik anlamda çalışmalar var mı? Buna yönelik adımlar atılıyor mu? Bir de bölge şu anda Türkiye'nin en yüksek ikinci ilçesi. Buna yönelik ulaşım gibi noktalarda ne tip çalışmalar var? Bunlardan da şöyle bir kısaca bir iki cümle alalım efendim.
Tabii mutlaka.
Karayazı ilçemizin yüksek rakımlı olması, kış şartlarının çetin, yoğun geçmesi ve sürenin de uzun olması tabii ki bizim için dezavantaj olsa da biz bunları dezavantaj olarak görmüyoruz. İnşallah bunları avantaja çevirecek projelerimizi biz hazırladık. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımıza sunduğumuz projelerimiz var. Yerelde de yine yürüttüğümüz projelerimiz, çalışmalarımız var. Bu noktada bizim 2300 rakımda Köyceğiz Göletimiz var. Biz bu Köyceğiz Göletimizi turizme ve oranın sosyokültürel yapısına kazandırmayla alakalı projemizi hazırladık. İnşallah burada mesire alanlarımızla, sporcu kamp merkezlerimizle burayı kış sporlarına da uygun hale getireceğiz. Burada kışın jet skilerle vatandaşlarımızın spor yapmasını sağlayacağız. Yine bizim belediye spor kulübümüz var. Atletizm alanında 650 tane lisanslı sporcumuz var. Bu yüksek rakımdaki bu gençlerimiz Fenerbahçe Spor Kulübü'ne, Enka Spor Kulübü'ne müthiş bir destek sağlıyoruz. Gittikleri her yerden.
Altyapı olarak.
Tabii altyapı noktasında şu anda Fenerbahçe'de 14 tane sporcumuz, Enka Spor'da da 5 tane sporcumuz var. Altyapı noktasında o büyük kulüpleri destekliyoruz. Yine halı sahalarımızla, sentetik nizami ölçülerde etrafı tartan pistli büyük sahalarımızla gençlerimize bu yüksek rakımda sporun diğer çeşitleriyle alakalı da imkanlar sunmak gayretindeyiz. 2 hafta önce biz ilçemizde Çamur Offroad Festivali düzenledik. Toplam 22 ilimizden 85 tane araç sahibi doğa sporu severimiz ilçemize gelerek ilçemizde çamur offroad yaptılar. Gece herhangi bir güvenlik endişesi olmadan, herhangi bir sıkıntı olmadan Köyceğiz Göletimiz etrafında çadır kampı kurdular. Geceyi orada geçirdiler. Bu anlamda yine kış şartlarının çok çetin geçmesiyle beraber biz makine parkımızı çok güçlendirdik. Türkiye Belediyeler Birliği'nden de en son makine parkımıza kattığımız büyük kepçeyle beraber vatandaşlarımızı kışın kapalı yol sorunu yaşatmadan karla kışla da çetin şartlarla da mücadelemizi sürdürüyoruz. Orada yaşayan vatandaşlarımızı orada tutmak adına, dediğim gibi önlerini açmak adına, daha yaşanabilir Karayazı oluşturmak adına elimizden gelen gayreti ortaya koyuyoruz. Bu noktada ben milletvekillerimize de şükranlarımı sunuyorum. Sayın Valimiz, milletvekillerimiz Karayazı özelindeki projelerimize daha bir ihtimam gösteriyorlar. Bizim en büyük destekçilerimiz onlar oluyorlar diye.
Efendim, güvenlik endişesi olmadan dediniz. Bunun bir altını hem çizelim hem de bir içini açabilir miyiz? Geçmişte şimdiki arasında örnek de vererek olabilir bu.
Yani Karayazı ilçemiz, Erzurum Güney ilçeleri her ne kadar terörle zaman zaman anılmış olsa da şu anda çok şükür Hem Erzurum ilimizde hem Karayazı ilçemizde bir tane terörist unsur barınmamaktadır. Terörist unsur yoktur. Vatandaşlarımız devletine, milletine bağlı bir şekilde yaşamlarını sürdürmektedir. Bu nezih ortamı Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde, İçişleri Bakanlığımızın ve tüm birimlerimizin gayretiyle sosyal, ekonomik ve yine güvenlik tedbirlerimizle biz Karayazı ilçemizi huzurlu bir ilçe, yani Erzurum'un bütün güney ilçeleriyle beraber huzurlu, herhangi bir güvenlik endişesi olmayan, vatandaşlarımız rahatlıkla her türlü aktivitesini yapabileceği huzurlu bir ortama kavuşturmuş olduk.
Efendim çok teşekkür ederim. Çalışmalarınızın da başarıya ulaşmasını temenni ederiz diyelim. Karayazı ilçemiz güzide özellikleri olan, farklı özellikleri olan güzel bir ilçemiz. İnşallah orada da görüşmek üzere diyelim. Programımıza katıldığınız için de size teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim. Bize bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ankara'da bu şehirlerle ilgili özel günler tertip edilirken bunun ikincisini Erzurum yapmıştık biz. Erzurum olarak yapmıştık. Bugün sekizincisini yapıyoruz. Şimdi bir şehirden başka bir şehire giden, yani doğduğu şehirden doyduğu şehre giden, öyle diyelim. İnsanların o şehre götürdükleri kültür, o şehre taşıdıkları kendi şehirlerine ait, orijinal şehirlerine ait kültürel özellikler, işte mutfaklarıyla ilgili ya da diğer el sanatlarıyla, folklorla ilgili iki şehri birbirine yaklaştıran bir unsur olarak ortaya çıkıyor. Erzurum bunu her zaman çok güzel bir biçimde yaptı. Bu sefer de ESAV Vakfımız görevlendirilmiş. Büyükşehir Belediye'miz ve valiliğimizle beraber. Harika bir ortam yani Erzurum, Ankara'da yaşıyoruz.
Efendim çok teşekkür ederiz. Bu tür etkinliklerin ve organizasyonların önemi dediğiniz gibi çok önemli. Şunu da bir taraftan merak etmek istiyorum. Bu tip organizasyonları ülkemiz içerisinde şimdi yapmaya başladık. Pandemiden sonra yeni yeni de görüyoruz. Peki yurt dışındaki vatandaşlarımız, onlara yönelik de bu tip organizasyonlar icra edecek mi önümüzdeki süreçte?
Aslında güzel bir düşünce. Tabii yurt dışında belki şehirler için değil de Türkiye günleri yapılabilir. Gerçi bazı şehirlerin çok yoğunlukla yaşadığı bölgeler de var yurt dışında. Vallahi işte bizi dinleyenler bundan kendilerine bir ilham alabilirler doğrusu.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Efendim Söz Milletin programının bu bölümde sonuna geldik. 8. Erzurum Günleri Ankara'da Millet Bahçesi'nde bulunan Atatürk Kültür Merkezi çevresinde devam ediyor. Söz Milletin programını burada noktalayalım.